Merhaba arkadaşlar. Brookhaven oynuyoruz ama yeşile dokunmak yasak. Amacımız banka soymak. Hadi başlayalım. Bankaya gidiyoruz. Bu arada like atın, abone olun. Yağmur yağıyor. Geldik ama bank kartı yeşil olduğu için açamayız, o yüzden başka yerden gideceğiz. Buradan gidiyoruz. Bilmeyenler de izleyebilir. Sonunda geldik. Patlatalım burayı ve paracıklar aldık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.